E, narsisistik kişilik bozukluğundan bahsederken özellikle e, narsist kavramı ile ilgili toplum arasında, halk arasında şöyle bir ifade var. Narsist kişiler tedavi olmaz, onların hasta ettiği kişiler e, tedaviye gider diye. Böyle bir kanı var toplumda. Gerçekten bu doğru mu?
Eee, evet, şöyle, narsizm, eee, kişi kendisinin, eee, bunu, ooo, fark ettiği güne kadar, bununla ilgili yardım alma ihtiyacı olduğunu fark edene kadar, eee, ne yazık ki etrafındaki insanlara, eee, daha çok zarar veren, eee, bir tablo oluyor. Düşünün, birisini seviyorsunuz, eee, onunla bir beraberlik yaşıyorsunuz, gayet keyifli gidiyor fakat bir süre sonra, eee, ilişkilerde yaşadığınız pürüzler, hayatın içinde yaşadığınız krizlerde, eee, bunu çözmekle ilgili karşı tarafla hiçbir zaman ortak noktada buluşamıyorsunuz ve, eee, size sürekli kendisinin haklı olduğunu söylüyor, size kendinizi kötü hissettiriyor ya da haklı olduğunuzu söylese bile gerekli değişiklikleri yapmıyor ve bunu sürekli yaşıyorsunuz. Eee, bunun içerisinde hiddet, şiddet, eee, gaslighting dediğimiz, eee, hani ak- akıl sağlığınızdan şüpheye düşürmek, pasif agresyon dediğimiz bir de pasif narsizm var. Orada yani çok uyumlu görünüp, çok iyi görünüp, aşırı fedakar görünüp ama, eee, bunun karşılığında duygusal olarak sizi sömürmek gibi birçok versiyon görülebilir. Şimdi bu tabloda bu kişi bütünüyle kötü bir kişi değil. Sizin bir biçimde sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir kişi, eee, veya değiştiremeyeceğiniz bir kişi, anneniz, babanız örneğin ya da, eee, o orada ortamdan uzaklaşamayacağınız bir kişi. O zaman o kişiyle yaşamak, anlaşmak, uzlaşmak çok zor hale geliyor ve sizin ruh sağlığınız etkilenmeye başlıyor. Dolayısıyla, eee, yaşadığınız depresyon, kaygı bozukluğu, tükenmişlik, uyku sorunları, cinsellikle ilgili, ilişkiyle ilgili sorunlar olabilir ya da bu duruma katlanmak için, eee, bir takım maddelere, alkole, yatıştırıcılara, ilaçlara müracaat ediyor olabilirsiniz. Eee, şiddet görüyor olabilirsiniz, mobbing görüyor olabilirsiniz. Haliyle siz başvurmuş oluyorsunuz yardım aramaya ve sonra, eee, hayatınızda sorun yaratan unsurlardan, ilişkilerden bahsederken de bir partneriniz, patronunuz, her neyse bu sorunu yaşadığınız narsistik bir kişi ise onunla ilgili bir fikriniz oluyor. Ama şu da çok, e, gördüğüm yanlışlardan bir tanesi. Tabii ki biz, e, terapistler olarak bize gelen bireylerle konuşurken, e, eşlerinin ya da işte sorun yaşadığı kişilerin hakkında izlenimlerimiz oluyor ve, e, onlarla ilgili yönlendirmeler, e, daha, ım, baş etmek için etkin yöntemler önerirken, e, şunlara da dikkat etmeliyiz. Yani eşin senin narsist gibi söylemlerde bulunmanın yine bir faydası olmuyor. Bu kez, e, kişi gidiyor, evet sen narsistmişsin, sorun sendeymiş gibi, e, diyebiliyor ve oradan yeni bir döngü başlıyor. E, orada aslında, e, partneri de, e, eğer ki bahsi geçen kişi, e, partnerse davet edebilmek görüşmeye ya da iki, e, kişileri çift terapisine yönlendirebilmek gerekiyor. Ama narsistik yapıdaki bir kişinin, e, Kalkanlarını indirmesi, içgörü oluşturması, sorunun ne gibi sorunların kendinde olduğunu görmesiyle ilgili çalışmak epeyce zaman alıyor. Bazıları gerçekten çok bilgili, iyi araştırmış, manipülatif olabiliyor. Terapisti de manipüle edebilme, e, onu da etkileyebilme, kendinde bir sorun yokmuş gibi bir izlenim yaratabilme durumu olabiliyor. Özellikle çift terapileriyle ç- de çalışırken e, narsistik kişilik bozukluğu olan eşi daha sağlıklı davranan e, ama tükenmiş olan eşi daha problematik olan biri olarak görme eğilimi de olabilir.